Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, bu videoda da bir başka deneme deseni, Latin kare deneme desenini küçük bir örnekle anlatıp daha sonra bir sonraki videoda da bunun S A S'taki çözümünü, uygulanışını göstereceğiz. Latin kare deneme deseni aslında çok faydalı bir deneme deseni olmasına rağmen çok belki bilinmiyor. Tesadüf parsellerini anlatırken demiştik ki deneme materyali homojen ise, yani muamelelere uygulayacağımız deneme materyali homojen ise deneme konuları bu deneme materyaline tesa- tamamen tesadüfen dağıtılıyordu. Tesadüflükte hiçbir sınır yoktu. Ama eğer dedik deneme materyalinde homojenlik yoksa o zaman tesadüf bloklarına göre deneme materyalini o homojenliği bozan faktörün tersi yönde bloklara ayırıyorduk. Yani deneme materyalini mümkün olduğu kadar bloklar içerisinde homojen hale getiriyorduk. Homojen bloklar oluşturuyorduk. Ve deneme konularımızı da blok içerisinde tesadüfen dağıtıyorduk. Biraz sınırlama getiriyorduk yani tesadüflüğe. Ama e, bazen deneme materyalinde iki yönlü bir homojenliği bozan faktör olduğunda bu kez Latin kare deneme deseni daha faydalı. Latin kare deneme deseninde ise e, iki yönlü olarak bloklara ayırıyoruz deneme materyalimizi. Sıralar ve sütunlar olarak. Sıralar ve sütunlar olarak. Bu deneme deseni tabi bizim tarımsal çalışmalarda, zirai çalışmalarda daha çok arazi denemelerinde kullanılmakla birlikte aslında sera denemelerinde, laboratuvar denemelerinde de e, duruma göre tercih edilebilecek bir deneme deseni. Bunun dışında sanayide ve özellikle tıptaki çalışmalarda ise daha çok tercih edilen bir deneme deseni. Yani burada deneme materyali satırlara ve sütunlara bölünüyor. Her bir e, muamele sıra veya sütunda yalnız bir kere deneniyor. Biraz sonra denemenin kuruluşuyla ilgili örneği anlatırken arazideki uygulaması nasıl olacağını söyleyeceğiz. Denemede kullanılan parsel sayısı muamele sayısının karesi olmak zorunda. Aynı zamanda parsel sayısı sütun veya sıra sayısının da karesine eşit olduğu için bu yüzden zaten bu denemeye Latin kare deneme deseni deniyor.
Nedir bu deneme deseninin üstün yanları? Şöyle, deneme materyali iki yönlü tasnif edildiği için, yani sınıflandırıldığı için hata varyansı, hatadaki değişkenlik, varyasyon tam şansa bağlı ve şans bloklarına nazaran önemli ölçüde küçültülebiliyor. Eksik gözlem, ek, eksik gözlem bulunsa bile analiz yapılabiliyor. Ama zayıf yönleri ne? Yani dezavantajları yönleri, muamele sayısı sıra ve sütun sayısıyla sınırlı olduğu için muamele sayısının çok fazla olması, ondan fazla olması pek tavsiye edilmiyor. Yine beşten küçük olduğunda hata serbestlik derecesi çok küçük olacağından elverişli bir model olarak kabul edilmiyor. Bir de muamele sıra ve sütunlar arasında interaksiyon önemli çıkması durumunda bağımsız hata tahmini yapmak mümkün olmadığından deneme sonuçları güvenli olmuyor. Ne demek muamele ile sıra veya sütunlar arasında interaksiyon olması ne demek? Yani birinci muamele diyelim ki dört, dört çarpı dört bir Latin kare deneme desenini kurduğumuzu varsayalım. dört tane farklı muameleyi karşılaştırdığımızı varsayalım. Birinci muamele birinci sütunda daha iyi sonuç verirken ikinci muamele üçüncüde daha, üçüncü sütunda daha iyi sonuç veriyorsa bu bir interaksiyondur. Ya da tam tersi, işte ikinci muamele birinci sütunda iyi sonuç veriyor. Birinci muamele dördüncü sütunda daha iyi sonuç veriyorsa bu bir interaksiyondur. Burada işte o zaman burada hatalar biraz karışıyor. Burada bağımsız olarak hatayı tahmin etmek zor. Burada interaksiyon etkisine de bakmak lazım ki o zaman tabi Latin kare deneme deseni değil de o başka bir deneme olacak. Burada tesadüf bloklarında olduğu gibi sütun ya da satır olarak belirlediğimiz faktörün interaksiyonu söz konusu değil. Ona bakmıyoruz yani. Deneme nasıl kuruluyor? Böyle kısa bir örnekle açıklamaya çalışalım. Varsayalım ki beş tane muameleyi biz arazide deneyeceğiz ve şöyle bir arazimiz var. beş muamelenin etkisini inceleyeceğiz. Bu çeşit olabilir. beş farklı gübre dozu olabilir. beş tane farklı işte yöntem olabilir. Bunların etkisini inceleyeceğiz arazide. beş muamele olduğu için muamelenin karesi kadar parsel lazım. O zaman bize beş kere beş yirmi beş tane parsel var. Şunlar o parsellerimiz olduğunu varsayalım. Ve arazimizde diyelim ki şuradan bu tarafa doğru şu yönde bir eğim var. Şu yönde de toprak yapısı homojen değil. O zaman böyle bir yerde deneme kurarken ne yapacağız? Toprak yapısı homojen değilse şu yönde daha homojen parçacıklara böleceğiz şöylece. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane sütun oluşturduk. Şu kendi içinde daha toprak yapısı açısından daha homojen şurası, burası daha homojen, burası daha homojen. E kendi içinde homojen yani. Ve şurada eğim varsa, böylesine eğim varsa şöylesine.
O zaman kendi içerisinde yukarıdakiler şu eğim açısından şuradaki sıra daha homojen kendi içinde. Bu sıra daha homojen. Yani iki tane deneme materyalindeki homojenliği bozan iki faktöre göre sütunda sıralar şeklinde araziyi böyle blokladık. Blokladıktan sonra muamelelerimizi uygularken burada dikkat edilecek şey, her satır ve sütuna o muamelede muamele sadece bir defa gelebiliyor. Sadece bir defa. Örneğin şurada tesadüfen önce ne yapıyoruz? Bütün muameleleri birinci sıraya şansa bağlı olarak dağıtıyoruz. Yani şuraya. Şuraya geldik, tesadüfen çektik, C geldi. Daha sonra kalan dörtten biri gelecek buraya. B geliyor, çekiyoruz. Kalan üçten biri gelecek. A geliyor. D ve E'den biri gelecek. D geldi. E geldi. Daha sonra şuraya geliyoruz ve burada tesadüfen dağıtıyoruz. Burada C olduğu için buraya C gelemeyecek. Kalan dörtten biri geldi. A geldi. Kalan üçten biri D. Kalan ikiden birini çektik. E geldi. B geldi. Daha sonra buraya geliyoruz. Buraya ne olacak? B de gelemez. A da gelemez. Şuraya. Şuraya belirleyeceğiz. B var. A var. D geldi. Çektik. E geldi. Buraya D gelemez. Buraya da E olduğu için E ve B gelemez. A geldi. Teknik C geldi. Yani dikkat edin. Hem sıra, her satır ve sütunda her muamele yalnızca bir defa. Eğer burada E varsa, şurası E ise E, bu ikinci sırada başka E olmayacak. Aynı üçüncü sütunda başka E olmayacak. Burada C var. O zaman beşinci sütunda başka C olmayacak. İkinci sırada başka C olmayacak. Denemenin kuruluşu bu şekilde. Bu arazi denemelerinde böyle ama illa bu arazi değil. Laboratuvar denemelerinde de bu kullanılabilir. İlla işte örneğin işte ne diyelim depolama yapıyorsunuz. E, araziye gittiniz, meyve alacaksın. Meyveyi ağacın dört tarafından etkisinin farklı olacağını düşünerek kuzey, güney, doğu, batı taraflarını gruplandırıyorsun. Kuzeyden alınanlar bir grup, güneyden alınanlar bir grup, ağacın batı tarafından alınanlar bir grup, e, doğu tarafından alınanlar bir grup diye dört, dört gruplandırdın. Laboratuvara getirdin. Baktın bunların irilikleri de farklı. Tekrar kuzeyden alınanları iriliklerine göre dört gruba ayırıp buna dört farklı muamele, dört farklı e, depo sıcaklığı ya da dört farklı ambalaj malzemesinin etkisini incelerken mesela böyle bir Latin kare deneme deseni yani bu kurulabilir. Dediğim gibi bizim zirai çalışmalarda daha çok arazide ki homojenlik durumuna göre bu deneme plan, planlanıyor. Ama sanayide işte, e, ve tıpta bu deneme deseni daha çok tercih edilen bir deneme deseni.
Denemenin analizine şu şekilde varsayalım ki böyle bir deneme yaptık ve denemenin sonucunda işte burada ne demişiz? Örneğin bir örnek, şöyle bir örnek vermişiz. beş domates çeşidi A, B, C olsun çeşitlerin ismi. Bitki başına verim değerini karşılaştırmak amacıyla böyle bir deneme kurulduğunu varsayalım. Şunları çeşit olarak kabul edelim. Denememiz böyle kuruldu ve her parselden aldığımız verimi deneme sonucunda şuraya şöyle yazalım. C parselinden bir nokta iki kilo, B'den bir nokta üç, işte satır ve sütunlara göre şu şekilde verimler aldığımızı varsayalım. Toplamları var burada. Daha öncekinde olduğu gibi burada da ilk yapacağımız şey bütün sayılardaki değişkenliğin ölçüsü olan genel kareleri hesaplayacağız. Aynı şekilde burada bütün daha önceki anlattıklarımıza benzer şekilde genel kareler toplamı bütün gözlemlerin karesini alıyoruz. Bundan düzeltme terimini çıkarıyoruz. Düzeltme terimi ne? Bütün gözlemleri topladıktan sonra yani altmış beş nokta dördün karesini alıp gözlem sayısına bölüyoruz. Bu düzeltme terimi. Bütün gözlemlerin tek tek karelerin toplamı ise yüz doksan yedi nokta sekiz. Bundan düzeltme terimini çıkardığımız zaman genel kareler toplamını yirmi beş nokta doksan dokuz olarak bulmuşuz. Ha burada şunu söylemeyi unuttum. Bu deneme deseninde, bu deneme deseninde genel varyasyon, yani genel kareler toplamı, sıralar arası kareler toplamı, sütunlar arası kareler toplamı, muameleler arası kareler toplamı ve hata kareler toplamından oluşuyor. Yani bunlara parçalayacağız, bunu ayıracağız. Genel kareler toplamı eşittir sıralar arası kareler toplamı artı sütunlar arası kareler toplamı artı muameleler arası kareler toplamı ve artı hata kareler toplamından oluşuyor. Biz önce genel kareleri bu şekilde bulduk. yirmi beş nokta doksan dokuz. Sütun kareler toplamını nasıl buluyoruz? Aynı şekilde sütun, neresi sütun? Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun, beşinci sütun. Birinci sütun on üç nokta üçün karesi bölü bir, iki, üç, dört, beş tane değerin toplamı olduğu için beşe bölüyoruz. on üç nokta üçün karesi bölü beş. İkinci sütun on iki nokta dokuzun karesi bölü beş. on iki nokta dokuzun karesi bölü beş. Üçüncü sütun on iki nokta beşin karesi bölü beş. Dördüncü sütun on üç nokta üçün karesi bölü beş. Beşinci sütunun toplamı on üç nokta altının karesi bölü beş. Eksi düzeltme terimi diyoruz. Ve sütun kareler toplamını da on üç nokta pardon sıfır nokta on üç olarak buluyoruz. Sıra ne yapıyoruz? Birinci sıranın karelerinin toplamı. Birinci sıranın kaç? on nokta beş karesinin toplamının karesini alıp bir, iki, üç, dört, beş değerli toplam olduğu için beşe bölüyoruz. on nokta beşin karesi bölü beş. İkinci sıranın toplamı on iki, on ikinin karesi bölü beş. Artı üçüncü sıranın karesi on iki nokta dört, üçüncü sıranın toplamı on iki nokta dört üçüncü sıranın toplamı bölü beş. Dördüncü sıranın toplamı on dört nokta iki karesini alıp beşe bölüyoruz. Beşinci sıranın toplamı on altı nokta üç karesini alıp beşe bölüyoruz. Eksi düzeltme terimi. Sıra kareler toplamını da aynı şekilde düzeltme terimini çıkararak üç nokta doksan sekiz olarak buluyoruz. Evet. Ne kaldı? Çeşitler ya da muamele kareler toplamı için çeşitlerin toplamını hesaplamamız gerekecek. Çeşitlerin toplamını, A çeşidinin toplamını hesaplıyoruz. Nereden hesaplıyoruz? A çeşidi iki nokta altı artı üç nokta bir artı iki nokta beş artı dört topluyoruz. A çeşidinin toplamı on dört nokta dört. Aynı şekilde B'yi topluyoruz. iki artı bir buçuk artı iki buçuk artı bir buçuk. Burada bir yedi. Bunları topluyoruz. B'nin toplamını buluyoruz. Aynı şekilde C'nin toplamını buluyoruz. D'nin toplamını, E'nin toplamını buluyoruz. Buradan muamele kareler toplamını hesaplayıp belirlerken de birinci çeşidin toplamı on dört nokta dördün karesi bölü beş. Niye? beş tane değerin toplamı olduğu için. İkinci çeşit sekiz nokta dokuzun karesi bölü beş. Üçüncü çeşidin toplamı olan altı nokta dokuzun karesi bölü beş. Üçüncü bir, iki, üç, dördüncü çeşidin toplamı olan on sekiz nokta dokuzun karesi bölü beş ve beşinci çeşidin toplamı olan on altı nokta üçün karesi bölü beş eksi düzeltme terimi. Bunu da yirmi nokta otuz üç olarak bulduk. Neydi bu deneme deseninde? Bu deneme desenin matematiksel modeli neydi? Doğrusal modeli. Genel kareler toplamı eşittir sıra kareler toplamı artı sütun kareler toplamı artı muamele kareler toplamı artı hata kareler toplamıydı. O zaman hata kareler toplamı kaldı geriye. Hata kareler toplamını bulmak için genel kareler toplamından şu üçünün, yani sıra kareler toplamı, sütun kareler toplamı ve muamele kareler toplamını çıkarıyoruz. Yaptık hesaplamamızı. Hatayı da bir nokta elli beş olarak bulduk. Bu değerleri elde ettikten sonra aşağıdaki şekilde varyans analiz tablosu oluşturuluyor. İşte birinci sat, her zamanki birinci sütuna varyasyon kaynaklarını, yani değişkenliğe neden olan kaynakları yazdık. Bir, muameleden kaynaklanan değişkenlik var. Sıradan sütundan genel ve hata. Hepsinin serbestlik derecesi dört olacak. Çünkü muamele dörttü. Sıra beşti pardon. beş eksi bir dört. Sıra beşti. dört. Sütun beşti. beş eksi bir dört. beş kere beş yirmi beşti. Ee, gözlem sayımız toplam. Eksi bir yirmi dört. Genel, e, genelin serbestlik derecesi yirmi dört. Bundan dört, sekiz, on ikiyi çıkardığımız zaman hatanın serbestlik derecesi de on iki.
Hesapladığımız kareler toplamını yazıyoruz buradaki sütuna. Muamele için yirmi bulduk. Sıra için üç bulduk, doksan sekiz bulduk. Sütun için sıfır nokta on üç bulduk. Hata için bir nokta elli beş bulduk. Ne hesaplayacağız? Bize muamelenin etkisini, e, önemli olup olmadığını, muameleler arasında verim açısından fark olup olmadığını, muamelemiz neydi? Çeşitti yani. Çeşitler arasında verim açısından fark olup olmadığını bulacağız. Onun için çeşidin varyansını yani kareler ortalamasını hesaplıyoruz. Bunun için de kareler toplamını serbestlik derecesine yirmi nokta otuz üçü dörde bölüyoruz ve beş nokta sıfır sekiz. İstersek sıra için de önemli, sıra sütun için de önemli kontrol yapabiliriz ama çoğu defa gerek duyulmaz. Hata lazım bize. Hatanın kareler toplamını, hatanın serbestlik derecesine bölerek hatanın varyansını yani kareler ortalamasını buluyoruz. Muamelenin kareler ortalamasını hata kareler ortalamasını bölerek şöyle bir F değeri buluyorduk. Daha sonra bu F değerini bakarak ne yapıyoruz? Hipotez kontrollerimizi yapıyoruz. Muamele için hesaplanan F değeri otuz nokta sıfır bir ile F tablosundan muamele ve hata serbestlik derecesi için bulunan F değerini karşılaştırıyoruz. F tablosuna gideceğiz yani. Yukarıdan dört serbestlik derecesini yani birinci F tablosunun birinci satırdaki rakamlardan dördü bulacağız ki orası muamelenin serbestlik derecesini yani payın serbestlik derecesini gösteriyordu. Bunu buna bölerken burası pay, payın serbestlik derecesini gösteriyordu. Daha sonra hata serbestlik, birinci sütundan da hata serbestlik derecesini bulacağız. İkisinin çakıştığı yerdeki F değerini okuduğumuz zaman ne veriyormuş bize? sıfır beş <clears throat> tablosuna baktığımız zaman dört on iki için üç nokta yirmi altıymış. Biz kaç bulduk tabloda F değerini? otuz dokuz. Büyük olduğu için tablo değerinden bizim bulduğumuz hesap değeri daha büyük olduğu için ne diyoruz? H sıfır hipotezini reddediyoruz. Neydi H sıfır hipotezi? Çeşitler arasında bitki başına verim açısından fark yoktur. Bu reddediyoruz. Neyi kabul ediyoruz? H biri kabul ediyoruz. Bu ne diyor? Çeşitlerden en az biri bitki başına verim açısından diğerlerinden farklıdır. Sonuç buraya geliyor. Burada tabi dört tane çeşidimiz var. Biz dedik ki çeşitlerden en az biri verim açısından farklıdır. Hangisi hangisinden farklı? Sadece biri mi farklı? Diğerleri de farklı mı değil mi? Onu bulmak için de ne yapacağız? Çoklu karşılaştırma testlerinden birini yapacağız. Duncan Tukey L S D. Yani üçten fazla olduğu için belki L S D teslim e, pek e, tavsiye edilmeyebilir. üçten fazla ortalama varsa L S D'yi çok tavsiye etmiyorduk.
Aynı bunu nasıl karşılaştıracağımızı da daha önce çoklu karşılaştırma ile ilgili çektiğim videolardan aynı şekilde hata serbest şu aradaki hatayı kullanarak e, rahatlıkla kritik değer hesaplayıp elle de bu karşılaştırmayı yapabilirsiniz ki bunun bilgisayarda da S A S'ta nasıl yapıldığını da göstereceğiz zaten. Ama isterseniz burada bu şu varyans analiz tablosunu eldikten sonra şuradaki hatayı kullanarak çeşitler arasında fark olup olmadığını, kritik değerlerini Duncan için ya da Tukey için kritik değer hesaplayarak rahatlıkla da elle de yapılabilir.